Arkadaşlar selamünaleyküm. Sokak hayvanları ile ilgili olarak, özellikle de kedilerle ilgili olarak paylaşımlar yapmak, onların hayatlarına dokunmak, bu konuda farkındalık oluşturmak ve onların hayatlarını nasıl daha iyi hale getirebiliriz ile ilgili kafa yormak, bilgisi olmayan kişilerin bu konuda biraz daha fazla bilgilenmesini sağlamak amacıyla açmış olduğum, yakın zamanda açmış olduğum, bir süredir paylaşımlar yapamadığım ama artık bundan sonraki süreçte yoğun bir şekilde bu konuda paylaşımlar yapmayı planladığım Pisi Pisi YouTube kanalından hepinize hayırlı günler diliyorum. Bu videoda ne olacak arkadaşlar? Bu videoda bir süredir, yani uzun zamandır yapmakta olduğum bir uygulamadan bahsedeceğim. Nedir bu uygulama? Sokak, sokak hayvanlarına evde yemek hazırlayıp e, mevcut kolayca bulabileceğim ürünlerden yemekler hazırlayıp ve bu yemekleri de götürüp sokak hayvanlarına paylaştırmak ve onların karınlarının doymasına bir katkı sağlamak, aç kalmamalarına katkı sağlamak amacıyla böyle bir video çekme ihtiyacı duydum. Ve de bunu da bugün hayırlısıyla faaliyete geçirmiş olacağım. Neler yapabiliriz arkadaşlar? Nasıl bir yemek hazırlayabiliriz dersek, mesela e, benim uzun zamandır yaptığım bir uygulama var. Bu uygulamada, bu uygulama içerisinde e, öncelikli olarak, öncelikli olarak marketten mesela tavuk taşlığı veyahut tavuk ciğeri veyahut da beyaz et, bunlardan birisini alıp onu tencereye koyup onun içerisine patates doğrayıp bir bir buçuk kilo civarında patates doğrayıp bunun ikisini en az yarım saat kaynayıncaya kadar, özellikle çünkü bu et e, ürünlerini çiğ olarak bu hayvanlara vermememiz gerekiyor. Verdiğimiz zaman hayvanlarda parazitin oluşmasına, kurtların oluşmasına ve de bu hayvanların zaman diliminde bundan e, olumsuz bir şekilde etkilenmesine vesile olmuş oluyoruz bu tür durumlarda. Bunu kimi insan bilmeden yapıyor. Şöyle bir algı da var insanlar arasında. Ya kedidir, ne versen yer gibi bir de algı var. Çünkü bu biraz da bilinçsizlikten kaynaklanıyor. Kedileri tanıdığımızı zannedip tanımadığımızı bunlarla vakit geçirdikçe anlamamızdan kaynaklanıyor. Fakat arkadaşlar şöyle bir şey var. Yani kesin olan bir şey var ki bu et ürünlerini bu hayvanlara verirken en az bir yarım saat kaynatmak. Kaynattıktan sonra soğumasını sağladıktan sonra vermek en sağlıklı olanı. Yemek yapmayla ilgili olarak geriye dönecek olursak arkadaşlar, dediğim gibi taşlık veyahut da e, tavuk ciğeri veyahut da beyaz et, bunları alıp mesela yarım kilo civarında bu ürünlerden aldığımızı düşünelim.
Bunu ve bir bir buçuk kilo civarında da patates, ikisini tencereye koyup içerisine su ekleyip suyu biraz fazla koyabilirsiniz. Çünkü bu su bizim işimize yarayacak. Daha sonra bunların en az yarım saat bir kaynamasını sağlıyoruz. Bunu kaynattıktan sonra ben mesela bunun içerisine boncuk makarna ekliyorum arkadaşlar. Yarım kiloluk paketlerde bulunan boncuk makarnalardan. Boncuk makarnayı da e, şundan dolayı boncuk makarnayı tercih ediyorum. Çünkü, çünkü küçük taneli, e, kedilerin bir seferde ağızlarına alıp yiyebilecekleri şekilde. Öbür makarnalar biraz daha büyük olabiliyor. Bundan dolayı da boncuk makarnayı tercih ediyorum. O iki karışım, karışım kaynadıktan sonra içerisinde de dediğim gibi bir on beş yirmi dakika, yarım saat kaynadıktan sonra içerisine o boncuk makarnayı ekliyorum ve boncuk makarnayı da bir on dakika, on iki dakika, sekiz dakika duruma göre ayarlayabilirsiniz. Onların aynı şekilde kaynamasını sağlıyorum. Daha sonrasında ocağı kapatıp bunun soğumasını sağlıyorum. Yani bunlar soğuduktan sonra tamamen soğumasını beklememiz gerekiyor. Tabii bunu yaparken şöyle alternatif de yapabilirsiniz. Bunun içerisine mesela tavuğu, tavuk ürünlerini koyduk. Aynı şekilde patates ekledik. Bunun içerisine havuç da ekle, eklenebilir mesela. Veyahut da yeşil mercimek eklenebilir. Bulgur, pilav yapmakta kullandığımız bulgur eklenebilir. Yani bunların hepsini aynı anda koymaktan bahsetmiyorum. Bazen yeşil mercimeği, bazen bulguru veyahut da bunları koymaya da bilirsiniz, koyabilirsiniz. Havuç mesela eklenebilir. Bunları karışımından sonra makarnayı alternatif olarak makarna veyahut da bazen onun içerisine ben makarnanın yerine makarna yoksa iki tane ekmek alıyorum. İki tane ekmeği normalde suda ıslatıp onu kolayca parçalanması daha kolay oluyor o şekilde. Bunun içerisine patates, et karışımının içerisine ekliyorum. Bu şekilde de bir alternatif oluşturuyorum. Veyahut da arkadaşlar, yani etle uğraşmak istemiyorum diyorsanız tür durumlarda da patatesi pişirip belirli bir süre pişirdikten sonra içerisine aynı şekilde makarnayı koyup sekiz on dakikada makarnanın pişmesini bekledikten sonra onu soğutup yenebilecek hale getirdikten sonra da onun içerisine arkadaşlar yaş mama, yani konserve mamalar var ya kediler için kullanılan, o yaş mamalardan mesela balıklı olanlarından bir tane veya iki tane karışım yapıp tüm bu mevcuttaki yiyecekleri birlikte harmanlayıp güzelce bir karışım yapıp onu yoğurt kovalarının içerisine koyup götürüp onu sokaktaki hayvanlara dağıtmak. Bunu özellikle daha çok seviyorlar. Mesela kuru mama götürdüğünüz zaman e, ikisini yan yana koyacak olursanız bunu daha fazla tercih ediyorlar ve de daha ekonomik oluyor. Daha ekonomik oluyor ve de daha fazla hayvana bunu sunabiliyorsunuz. Daha fazla hayvanın karnının doymasına vesile olabiliyorsunuz arkadaşlar. Yani bununla birlikte ben bu karışımı yaptıktan sonra onun yanına kuru mama da alıyorum. Kuru mama da götürüyorum.
Bunu öncelikli olarak, e, öncelikli olarak hamile kediler varsa, yavruları olan kediler varsa veyahut da yavru kediler görmüşsem önceliğim onlara vermek üzere. Duruma göre de tüm hayvanlara vermek üzere yapıyorum. Dediğim gibi bir öncelik sırası belirliyorum. Ona göre vermeye çalışıyorum. Öbür hayvanlara da elimdeki malzemenin durumuna göre, çokluğuna göre de kimisine kuru mama koyuyorum. Kimisine dediğim gibi bunlardan tercih yapıp ona göre verebiliyorum. Veyahut da hepsine elimdeki malzeme fazlaysa önüme gelen hepsini aynı şekilde dağıtabiliyorum. Yani bu konuda arkadaşlar bunu herkes yapsın etsin diye söylemiyorum. Bir başlangıç yaparsa herkes en azından. Çünkü sokaktaki hayvanlar çok rahat, çok konforlu bir hayat sürmüyorlar. Bunların hayatlarına ne kadar iyileştirici, ne kadar yardımcı olucu bir faaliyetimiz olursa emin olun bunun karşılığı, karşılığı illaki olacaktır. Yani demek istediğim herkes yapmak zorunda değil. En azından mesela ben bunların hiçbirini yapamam. Ne kuru mama verebilirim, ne dediğiniz gibi bir yemek hazırlayıp onu götürüp verebilirim diyen arkadaşlar da olabilir. Bu tür durumlarda da arkadaşlar yapabileceğiniz en güzel hareketlerden bir tanesi de ne olur derseniz, bir kedinin yanına yaklaşıp onu sevmeyi denemek, bir başını okşamak, bir sırtını sıvazlamak. Emin olun bunları yaptığınız zaman e, o hayvanlar peşinizden ayrılmayacaktır. İki adım atacaksınız, bir bakacaksınız önünüze tekrar gelmiş. Beni sev, beni sev diyor. Üç adım atacaksınız, tekrar peşinize takılmış. Beni sev, beni sev diyecektir. Yani bir sevginizi bile vermeniz, ha, yemek vermişsiniz gibi, karnını doyurmuşsunuz gibi bir etki yapacaktır. Yani bunlar arkadaşlar çok zor şeyler olmayacaktır. Yani sadece insanın sevgisini sunması, sevgisini onunla paylaşması bile ona çok büyük değerler katacaktır. Dediğim gibi arkadaşlar, yani bunu yap- yapmak isteyen arkadaşlar olursa bir bilgi amacıyla paylaşmak istedim. Bazen çünkü yemek vermek için gittiğim bölgelerde bazen bazı kedi sever arkadaşlarla, hayvansever arkadaşlarla karşılaşıyorum. Ya diyorlar kediler bunu da yiyor mu? Patates yiyor mu kediler? Makarna yiyor mu? Vesaire gibi sorular oluyor. Herkesin de bu konularda fazla bilgisi olmadığını düşünerek böyle bir video çekmeye gerek duydum. Farklı farklı videolar hayırlısıyla inşallah zaman dilimi içerisinde gelecek. Arkadaşlar videoyu beğenmişseniz eğer beğen butonuna basmayı, konuyla alakalı olarak yorumlar yapmayı, videoyu değişik platformlarda paylaşmayı ve kanala destek vermek amacıyla da kanalımıza abone olmayı ve bildirimler açmayı lütfen unutmayınız. Hayırlı günler diliyorum hepinize.